FIRAT'TA yüzme yarışı. Gavs zamanında hizmet için sık sık Fırat Nehri kenarına giderdik. Ve her zaman Seyyid Abdulbaki bana haydi İdris karşı kıyıya kadar yarışalım der, yarışır lakin ben hiç galip gelemezdim. Oysa ben de iyi bir yüzücüydüm. Akıntıya karşı yüzer, karşı kıyıya her zaman benden önce varırdı. Bir gün yine Hacı İdris deyince ben yarışmıyorum. Kurban insan her zaman yenileceği bir yarışı niye yapsın? Ara sıra yalandan da olsa ben yeneyim, ben seninle yarışmıyorum deyince İdris ne yani yalan mı yapayım? Sana yalandan mı yenileyim? Hiç öyle olur mu? Bu seni kandırmaktır. Kandırmak bizde yoktur dedi. Yarışlarımız devam etti. <laughs> Tabii sonuçları da.